Beylikdüzü Belediyesi birinci Uluslararası Resim Çalıştayı başladı. bir dokuz Şubat tarihleri arasında Beylikdüzü Kültür Merkezi'nde devam edecek çalıştaya beş farklı ülkeden toplam on dokuz ressam katılıyor.
Resim bir belgeseldir. Her ne kadar e, fotoğraf olsa da resim daha farklı bir belgedir. E, resimle belgelemeye çalışacağız. İki günde bizi gezdirecekler e, Beylikdüzü'nü. Hem Türkiye'nin değişik ülke şeylerinden, şehirlerinden gelmiş arkadaşlarımız, sanatçılarımız hem de e, yurt dışından gelen yabancı sanatçı arkadaşlarımız Beylikdüzü'nü, Türkiye'yi, İstanbul'u tanımış olacaklar.
Beylikdüzü Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu çalıştayın yapıldığı yeri gezerek ressamlarla bir araya geldi.
Rusça bilmem ama yedi yıllık arkadaşım, kankayız. Çok güzel anlaşırız.
Çalıştaya Rusya Ural'dan katılan Svetlana Parisheva, Türk-Rus halklarının dostluğunu ve barışı resmediyor.
Я хочу нарисовать э, русский самовар, чаепитие и нар, э, гру- э, гранаты, потому что у нас гранаты на Урале не растут, а здесь э, гранаты растут, и поэтому мне бы хотелось совместить дружба российс- э, русского чая и граната, как, э, как, как дружбу показать на натюрморте.
Ben bir Rus semaveri ve nar resmi yapacağım. Biliyorsunuz çay misafirlik sembolüdür. Nar bizim orada yetişmez, burada bolca yetişir ve misafirlere ikram edilir. O nedenle bir dostluk sembolü olarak Türk narını ve Rus semaverini aynı tabloda resmetmek istiyorum.
Kosova'nın en ünlü sanatçılarından Ethem Baymak ise Beylikdüzü Gürpınar'daki tarihi çeşmeyi tuvale aktarıyor.
Fotoğraflarda unutulmuş, atılmış o tarihi eserler, bugün yok olan eserleri en azından e, tuvale aktaralım. Aktardıkça e, tarihe bir parça hizmet etmiş oluyoruz. Çünkü yüz sene sonra e, o tablolarda işte Beylikdüzü'nde şöyle bir köprü vardı, şöyle bir çeşme vardı ya, ya da bir ev vardı, bir mimari eser vardı. E, böylece o en azından ressam tablosunda onu yansıtıyor.
Çalıştayda Kosova, Gürcistan, Nahçıvan, Rusya Ural, Kazakistan ve Türkiye'den ressamlar Beylikdüzü için Beylikdüzü'nü resmedecek.
Ee, sanat birleştiricidir, ee, barıştır, dostluktur, kardeşliktir. Burada hep birlikte mutlu resim yapıyoruz. Ee, sevgi, dostluk konuşuluyor, sanat konuşuluyor, bilgi, kültür alışverişi yapılıyor.